aldın öyle ya! Bir de hesabımız var seninle! İyi ettin geldin! Düş önüme! Okumadın mı? Yürü! Dur bakalım! Uzattın! <laughs> Hep bunlar. Ya ölecek ya öldüreceksin. Niye geldin? Gelmeyecektin. Geleceğimi biliyordun ama. Nedir istediğim? Bilmem. Sıkıldım belki. Yetti belki. Her birimiz yolumuza gitsek. Yolumuz? Öyle. Birleşti biliyorum. Yok. Birleşecek gibi değil. Benim yolum başka. Seni tanıdıktan sonra anladım bunu. Senden beraber olduktan sonra seni... ...Sevgi de yetmiyormuş. Çok eskiden rastlaşacaktık. Sabiha! Nasıl olsa ayrılacak yolumuz. Bulurlar seni. Ölmez, kasığına dokundurdum bıçağı. Çok yatmam, merak etme! Sen böyle varken içerisi zindan olmaz bana! Ziyaretlere de gelirsin, doya doya görürüm! Tahliyeden sonra da alırız başımızı gideriz başka semtlere! Olmazsa başka şehre bile gideriz! Öyle mi sanıyorsun? Kolay mı o kadar? Ben içerideyken rahat vermezler sana! Kimselere görünmem seni beklerim çok kan kaybetmiş, zor kurtarmışlar. Seninki en az bir sene yatar. Bir daha da tövbe eder. Sen de aklını başına topla. Sebep olma böyle şeylere. Bir şey değil, adın çıkar. Hiçbir yerden iş alamazsın. Çalışmayacağım zaten. Çalışmayacağım. Kafam bozuk şimdi. Ee, az var atlatmadın. Birkaç gün dinlen hele. Sahi diyorum. Beni silin defterden. Bir daha ne sizlere ne de Halil'e varım bir ihtiyacın olursa bildir. Gecede canın sıkılırsa atla gel. Geçmiş olsun. Otur hadi iç bir tane. Dükkana içkili gidemem bilirsin. Hadi giyin de beraber gidelim. Fanlı aldım. Uzun don, sigara, biraz da yiyecek bir şeyler. Yarın götürürsün. Her zaman içiyorum sanma. Arada bir. Her bir yerim sızlıyor. Ellerim, göğsüm, dizlerim... ...Gözlerim bile sancıyor. O zaman bir iki kadeh iyi geliyor. Bu kadar seviyorsan git gör. Nasıl olsa hayretmeyecekti bana. Bir gün evine dönecekti. İşin içinde başka bir kadın olsaydı kolaydı. Uğraşır baş ederdim ama... ...Aileyle çocuklarla baş edilmez. Babamdan bilirim. Geçecek göreceksin. Böyle bir aşk bulsam ben de durmam inanır mısın? Beni sorarsa şey dersin. İyi dersin. Selamı var. Al senin olsun. Ne bu? Açar bakarsın. Hem adam evli... ...evli ocakla baş edemem diyor... ...hem de beni Halil'e yolluyor. Aklına takmış bir kere, kolay mı kurtulmak? Adamı boş yere ümitlere düşürüp iyice çıldırtacak. gelmedin, bir, bir aramadın. Ne mektubun var, ne haberin. Sözün bu muydu Sabiha? Kavlimiz böyle miydi? Bugünler, bu aylar geçer elbet.